Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Mogan Enerji'nin işleme başlama tarihi belli oldu. Onunla alakalı bilgi vereceğiz size. Evet, borsa olarak da maalesef birazcık tatsız bir gün yaşadık. Yani endeks %2'nin hafif üzerinde bir düşüşle bitirdi günü ama moralleri bozmak yok tabii. Önümüzde bir seçim var. Kurda biraz hareketlendi. Az da olsa kurda da bir hareket var. Önümüzde de bir seçim var. Bakalım Merkez Bankası nasıl bir karar alacak. Onu da bekliyoruz. Mogan Enerji ile devam edelim biz. Mogan Enerji 7 Mart 2024 tarihinden itibaren borsada işlem görmeye başlayacak arkadaşlar. Bakalım ve Yıldız Pazar'da işlem görecek. Tavanı bol olsun diyelim, hayırlı olsun diyelim. İnşallah güzel tavan serisi yapar. Bireysel yatırımcılar çok güzel paralar kazanır. İnşallah bundan da. Diğer halka arzlar da fena gitmiyor. Onlar da iyi gidiyor. Patek her ne kadar Pasifik Teknoloji bugün tavanı bozsa da kapanışa doğru tekrardan tavan olmasını bildi. Bir yandan da gözüm acaba Pasifik Teknoloji'ye brüt takas gelecek mi? Bir yandan da gözüm orada açıkçası. Hani herhangi bir brüt takas gelirse sizlere de bilgi vermek için bekliyor olacağım. Patek'te yine güzel bir tavan serisi devam ediyor. Güzel de paralar kazandı burada yatırımcılar. Özellikle ekleme yapanlar çok güzel paralar kazandı. İnşallah Mogan'da da aynı şekilde bireysel yatırımcılar güzel paralar kazanır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.